Evet çocuklar, Mete bir parkura geldi şimdi. Büyük bir parkur, tırmanma parkuru. Burada tırmanmaya çalışacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kocaman bir tane parkur. Aa Mete, bravo sana. Mete, düşme sakın, tamam mı oğlum? Sakın, evet, yan yan basacaksın öyle. Evet. Bir daha yukarıya. Yukarıya, evet arkadaşlar, gidebilecek mi sizce? Bence gidemeyecek gibi. Gidebilir. Gidebilir bence. Evet, evet. Evet arkadaşlar, evet. Parkurumuz bayağı bir zorlu arkadaşlar. Mete buraya tırmanmaya çalışıyor. Şimdi yukarılara tırmanacak arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Burası Spider-Man parkuru Mete. Mete, burası Spider-Man parkuru. Evet, sen başarıyorsun bunu. Bravo sana Mete. Evet arkadaşlar, evet, bu da bir Spider-Man. Örümcek adam Mete. Mete, sen örümcek adam gibi tırmanıyorsun, biliyor musun? Wow, evet arkadaşlar. Evet, başarıyla tamamladık. Oley! Alkış Mete. Alkış. Evet arkadaşlar.